Nalan Hanım, size özel videomuza balkondan başlamak istedim. Çünkü şöyle Burçin Hanım etrafı gösterirse marketler, Barbunun çiftliği, birinci kattayız. Yorulmadan çıkabileceğiniz eğlenceli bir yer bence. Aradan deniz görüyor mu? Çok ince, çok ufukta falan görüyoruz denizi de. Nokta güzel, keyifli bir nokta.
Evet.
Hadi içeriği gezelim. Evin enerjisini ben çok beğendim. Ee, klimamız mevcut. Geniş bir salonumuz var. Ee, hayal ettiğimiz hobi odamız da mevcut. Çünkü burası üç artı bir, yüz yirmi metrekare. Şöyle mutfağımızı da göstereyim. Mutfağımız da geniş, güzel. Dolaplar kullanışlı gözüküyor. İlerleyen dönemde bir masraf edilebilir mi? Ya da bunları artık yenileme, restore etme durumları oluyor. Bu ara çok e, moda.
Hı hı.
Güzel, verimli bir şeyler çıkabilir. Ocağımız da varmış, davlumbazımız da varmış. Bunlara hiç dikkat etmemiştim. Güzel bir şey detay. Ee, evde elektrik olmadığı için birazcık karanlık çıkabilir belki. Banyomuz da geniş, yeterli kullanıma sahip. Ayrıca bir de ebeveyn banyomuz var. Bu misafir banyomuz. Hemen sağ tarafta iki tane odamız var.
Hı, balkonlu.
Evet. Balkonumuz da mevcut. Ee, düşündüğümüz hobi odasını bunlardan birisi yapabiliriz. Mülkümüzün girişi burada. Çelik kapımız mevcut. Değiştirilebilir mi? Size kalmış. Sağlam duruyor. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Hı hı.
Yatak odasında da bir klimamız var. Bir de dolabımız var. Yatak odası da bu şekilde. Bence yine yeterli büyüklüklerde. Ve ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosu da gayet geniş. Diğer e, yeni yapılan yapıların ebeveyn banyosu gibi değil.
Gayet yeterli, evet.
Umarım size hayırlı olur. Armutçuk'tan selamlar.